Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Ekim arasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar efendim fincanınızda. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına şöyle mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı siz sevgili boğalar için karıştırıyorum. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun efendim. Hazırsanız açılımınızı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada kişisel bakım yapıyorum. Kişiselde sadece tarot açılımları alıyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Dolayısıyla çok daha gerçektir. Bu sebeple ben de baktırmak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla da benimle iletişime girebilirsiniz. Şimdi kahveyle başlayacağız. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa 15-30 Ekim arasında özel kapattım fincanınızı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum sevgili boğalar. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar istiyorum. Bir fikir sahibi olsunlar istiyorum. Şu kamerayı da bir düzelteyim. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle herkes bir fikir sahibi olduysa sizleri de çok fazla bekletmek istemediğim için hemen başlamak istiyorum. Sevgili boğalar, sizin de herkes gibi, hepimiz gibi şu anda böyle sıkıntısını yaptığınız, stresine girdiğiniz bir durum var görünüyor içinizde. Fakat bu süre zarfında, yani 15-30 Ekim arasında Allah'ın izniyle bu sıkıntınıza ay doğuyor. Yani bir rahatlama, bir ferahlama söz konusu olacak gibi görünüyor. Bu maddi bir sıkıntı ya da manevi bir sıkıntı olabilir. Hiç fark etmez. Bu süreçte 15-30 Ekim arasında ciddi bir ferahlama sizler de hissedeceksiniz. Şu anda hali hazırda içinde bulunduğunuz sıkıntıyla ilgili. Bunun yanı sıra bakın biri sizi <laughs> gözetliyor ama bu böyle hani biri sizi kıskanıyor vesaireden ziyade sanki böyle biri sizi beğeniyor ya da geçmişte bıraktığınız biri, eski eş, eski sevgili hala gözü üzerinizde olabilir. Böyle birisi yoksa belki şu anda sizi beğenen birisi olabilir. Aman benim hayatımda biri var, ben böyle birini istemiyorum diyorsanız bu tabii ki size kalmış bir şey ama böyle birinin varlığını bu süreçte hissedeceğinizi söylüyor bize fincanımız. Artık hayırlısı olsun diyelim. Hayatınızda kimse yoksa belki de hayatınızın aşkı olacaktır, bilemem ama hayatınızda biri varsa zaten vermeniz gereken tepkiyi mutlaka vereceksinizdir sevgili boğalar. Gizli düşmanlara dikkat edin.
Gizli düşmandan kastım hep söylüyorum. En tehlikeli olandır aslında. Yüzünüze gülen ama arkanızdan iş çeviren insanlardır. Ve sosyal çevrenizde özellikle bunlar var gibi, arkadaş çevrenizde bunlar var gibi. Bunlara karşı dikkatli olun. Belki bazı fikirleriyle sizi baltalıyor <laughs> olabilirler. Örneğin bir şeyi paylaşıyorsunuzdur, sizi yanlışa yönlendiriyor olabilirler. Enerjinizi düşürüyor olabilirler. Söyledikleri sözlerle böyle ruhunuzu, kanınızı emiyor olabilirler. Bu gizli düşmanlara o yüzden bu süreçte özellikle dikkat edin diyorum ben. Ayrıca bakın, herhangi bir spor dalı olabilir bu. Yani uğraştığınız bir hobi olabilir. Böyle bir şey varsa ekstra, yani işinizin gücünüzün haricinde bir hobiyle ilgileniyorsanız ya da dediğim gibi ilgilendiğiniz bir spor dalı varsa onunla ilgili de bir başarı durumu söz konusu olacak gibi görünüyor 15-30 Ekim arasında. Yani örneğin bir spor dalı ile ilgileniyorsanız belki orada gelecek olan bir başarı ya da bir hobiyle, bir hobiniz varsa böyle el sanatları vesaire, onunla ilgili güzel gelişmeler, el sanatlarınızla belki başka birinin ilgilenmesi vesaire. Yani şu anda ben tabii ki genele hitap ettiğim için çok detaya giremiyorum ama siz kendi hayatınıza göre değerlendirin benim bu söylediğimi. Böyle bir durumda söz konusu olacak gibi görünüyor. Ve adağınız var mı? Bunu bir düşünün. Herhangi bir konuda geçmişte adadığınız ama unuttuğunuz bir şey var mı? Adak dendiğinde illaki kurban vesaire düşünülmesin. Yani belki şu işim olursa bir çocuğu sevindireceğim dediniz. İşte şu işim olursa bir kediyi besleyeceğim dediniz. Böyle bir adağınız var mı? Şöyle bir düşünüm varsa onu mutlaka yerine getirin. Çünkü burada bir adak var. Ya da böyle çok olmasını istediğiniz bir şey varsa hayatınızda onunla ilgili bir adak adayın. Yani olursa diye hemen böyle ufak da olsa bir adak adayın. Hatta olmasını beklemeden adağınızı da yerine getirin. O olmasını çok istediğiniz şeyin önünü açacak gibi görünüyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekilleri meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapma şansımız elbette ki yok. Bunu da hep söylüyorum. O sebeple efendim bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntı. Şöyle bakın, herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada çok güzel bir tabak var önümde. Hakikaten kalbinizin temizliği tabağınıza yansımış. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Hakikaten yakın geçmişte ya da uzak geçmişte yapmış olduğunuz herhangi bir iyiliğin karşılığını görme zamanı.
Ya da hani iyilik yap denize at derler ya, işte o misal. Belki birinin hayatına bir şekilde dokundunuz. Belki bir, dediğim gibi sokakta bir kediyi beslediniz. İşte ilahi olarak o yapmış olduğunuz iyiliğin karşılığını alacağınız bir süreç başlıyor. Bakın ilahi olarak diyorum. Yani her şey böyle dört dörtlük ilerlemeyebilir hayatınızda. Zaten hiçbirimizin dört dörtlük ilerlemiyor. Fakat o huzur anlamında, o keyif anlamında, mental sağlık anlamında ilahi olarak gerçekten böyle tertemiz bir süreç var karşınızda. Bu da dediğim gibi kalbinizin temizliğinden dolayı yüksek ihtimalle birinin hayatına dokundunuz, birine bir iyilik yaptınız. Bilerek ya da bilmeyerek, karşılığını bekleyerek ya da beklemeyerek, işte şimdi ilahi olarak bunun karşılığını alma zamanı. Ayrıca bakın burada gerçekten yine tertemiz bir kalp var. Biraz önce hani biri sizi gözetliyor vesaire dedim ama hayatında özellikle kimse olmayan, yani gönlünüz boşsa, kalbiniz boşsa bu süreçte karşınıza böyle aşık olabileceğiniz biri çıkabilir. Ya da geçmişte dediğim gibi beklediğiniz birisi varsa, yani bir ayrılık yaşamışsınızdır ama hala aklınız ondadır, hala duygularınız vardır. Oradan gelecek olan bir adım olabilir. Ve tertemiz de bir kalp var. Veyahut bir ilişkiniz de varsa, yani evli veya bir sevginiz varsa, bir partneriniz varsa hayatınızda, o sevgiliden, partnerden, eşten, artık her neyse hayatınızda ne pozisyondaysa gelecek olan güzel bir jest de olabilir. Arada böyle gerginlikler varsa bunların düzeleceğine, bunların toparlanacağını da yorabilirim ben bu durumu. Gönül ilişkisi anlamında da şanslı bir süreç sizi bekliyor. Son olarak sadece kendiniz için yapmak istediğiniz bir şey varsa, yani çok küçük bir örnek vereceğim. İşte spora başlamak, işte ehliyet kursuna yazılmak, belki gidip saçınızı kestirmek, belki gidip saçınızı ektirmek. Yani ben bunu kendim için artık hani bunu yapacağım, kendime bunu, bu jesti kendime yapacağım dediğiniz bir şey, böyle istediğiniz bir şey varsa bununla ilgili de güzel gelişmeler yine olacak. O durumla ilgili de harekete geçeceksiniz gibi görünüyor sevgili boğalar. Şimdilik kahve yorumum bu kadar efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilir. Ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturdum ki hep söylüyorum, tarotun enerjisine çok güveniyorum. Rehberliğine çok güveniyorum. Şimdi gelen kartları da elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz efendim lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hem aramızdaki alma verme dengemiz için hem de benim motivasyonum için beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli. Zaten artık eskisi kadar farkındaysanız video çekemiyorum. Çünkü hem benim de bazı sıkıntılarım oldu hayatımda, hem de Motivasyon anlamında biraz düştüm açıkçası. O sebeple beğeni ve yorumlarınıza açığım efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hatta abone olanlar şimdi ya da geçmişte abone olanlar da lütfen kanal bildirimlerini açsınlar. Çünkü artık sık sık canlı yayınlar yapmaya başladım. Bu yayınları kaçırmanızı hiç istemem. Şimdi kartlar bize ne anlatıyor? Kartlar bize aslında biraz inişli çıkışlı bir süreci geride bırakmak üzere olduğunuzu söylüyor. Bir öfke enerjiniz var, bir kızgınlık enerjiniz var. Belki birine karşı, belki bir duruma karşı biraz böyle yüksek bir enerjidesiniz. Yani özellikle öfke anlamında söylüyorum. Fakat artık durulma zamanı. Artık 15 Ekim'le birlikte, yani Ekim'in ikinci yarısıyla birlikte daha böyle sakinleşeceğiniz, daha kendinize yöneleceğiniz, daha o sizi belki kızdıran, küstüren, sinirlendiren insanlara sırtınızı döneceğiniz bir süreç başlıyor efendim sizle ilgili. Aile içinde, yani göbek bağınızla ilgili de olabilir ya da evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla ilgili de olabilir. Böyle bir sorun, sıkıntı varsa bu sorun, sıkıntıyı kendi içinizde çok büyütüyor gibisiniz. Belki de gereğinden fazla kafanıza takıyor gibisiniz. Bunu yapmaktan da vazgeçin. Bunu da yapmaktan vazgeçtiğinizde, yani aile sıkıntılarını da gereğinden fazla, bakın altını çiziyorum, kafaya takmaktan vazgeçtiğiniz anda sizin için hakikaten çok daha iyi bir süreç başlayacak. Ve bakın ilahi adalet dedik. Burada da adalet kartı çıktı. Artık böyle adaletle ilgili bir probleminiz varsa, birisiyle ilgili de olabilir. Belki bir haksızlığa uğradınız. Belki biri size bir haksızlık yaptı. İşte onun belki bedel ödeyeceğini göreceksiniz. Yani hem ilahi adalet çalışmaya başlıyor, hem genel anlamda sizin canınızı yakan birilerinin size yaptığı haksızlığın bedelini ödemeye başladığını göreceğiniz bir süreç olacak gibi görünüyor efendim. Dilerim ki anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Çünkü şimdilik benden bu kadar. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.